Daimi bir mutluluk arayışı, sürekli mutlu olmamız gerekiyor gibi. Bir kere mutlulukla mutsuzluk birbirinin tersi kavramlar değildir. Bakın, mutsuzluk bir süreçtir, mutluluk bir andır. Yani bir an mutlu olursunuz. Sürekli olarak ben mutluyum, ben mutluyum diye dolaşmazsınız ama mutsuzluk yıllarınızı, aylarınızı, gecelerinizi, gündüzlerinizi kapsar. Hedonist adaptasyon diye bir şey var. Yani en çok zevk aldığınız şey bile bir süre sonra adapte olduğu için beyin sisteminiz aynı zevki vermiyor. En sevdiğiniz yemekten aldığınız ilk kaşıkla onuncu kaşık arasında fark oluyor. onuncu kaşığı fark etmiyorsunuz bile. İlk kaşık ama size dünyaları veriyor. Hele açken iftar ettiğinizi düşünün. Yani şu anda nefes alıyor olmamızın bizim için dünyanın en mutluluk verici şeyi olduğunu fark etmemiz için ne olması lazım? Dakikalardır bizi nefessiz bırakan bir şeyle karşı karşıya olmamız lazım ki şöyle diye nefes aldığında mutluluk anını yaşa. Mutluluğu sağlayan şey mutluluk anının yoksunluktur. Bir şeylerden yoksun olmadığın müddetçe ve bu yoksunluğun içinde bir anda var olmayınca karşında o kaybettiğin şey mutluluk duygusunu hissedemezsin. Bende yok, bende yok, bende yok. Ceketim yok, ceketim yok, ceketim yok. Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm. Ceketi giydin. Ondan sonra kaç dakika o cekete sahip olduktan sonra mutluluğu sürdürebiliyorsun. Şimdi insanlara sürekli diyorlar ki mutlu olmak lazım, kendini düşünmek lazım. Kendini düşün. Önce kendin. Yok canım, öyle bir şey yok. Kendini düşünen hiçbir insanın mutlu olmasına imkan yok. Külliyen yalan böyle bir şey. Kendini düşünen hiçbir insan mutlu olamaz.